Bizim bu mesleğimize kimisi gönül verir, kimisi heveslenir, kimisi de mecburiyetten seçer. Biz buna gönül verenlerindeniz. Ben her zaman diyorum, bu bize baba yadigarı. Şoförlüğü önerir misin diye birçok soru alıyorum gençlerimizden. Ben her zaman şunu söylüyorum, kendi çocuklarım da içinde dahil olmak üzere. Önce eğitimini tamamlayıp okulunu bitirecek. Zaten meslek seçimleri kendilerinin ondan sonra, ama ben bu mesleği tabii ki öneririm. Para versen gezdiğimiz şehirleri, ilçeleri hiçbir şekilde gezemezsiniz. Tabii ki zorlukları var ama bunun yanında çok güzellikleri de var. Bu yüzden ben bu mesleği severek yapıyorum. Dediğim gibi herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum.